Blok kaya. Bu bir Likya yapısı. Bu duvarın özelliği üzerindeki sıra sıra kare kare delikler var. Bunların aralarına ahşap bloklar koyuyorlar. İkinci ya da üçüncü katları yapmak için kendilerine zemin oluşturuyorlar. Yamaçlarda görmüş olduğunuz büyük delikler ise akşamları aydınlatma sisteminde olan kullanılan kandil yatakları olduğu biliniyor. This construction from the Lycians has a flat wall, has a, there is a holes, and they put a timber as a wood, as a making first and second floor. If you see, hole has a big, huge one, that one is in the for candle in the night time. Another hybrid construction opposite our boat will be any minute, flat walls, Lycians, and uh, candle in the night, and stones and stones after they destroy the city, a new generation they build their style. Sunken city will be over as a ten second, and after we are going to Simena the Castle Village. Batıkşehir son on saniye arkadaşlar, bitiş noktası. Bundan sonra geçeceğimiz nokta teknemizi sol tarafta görmüş olduğunuz Simena Kaleköy. Bizim şu an dönüp karşıya gideceğimiz köyün ismi e, Simena Kaleköy. Aslında yarımadanın üzerine kurulu bir kent arkadaşlar. Kayıtlı tarihi iki bin beş yüz iki bin altı yüz kayıtlı tarihi mevcuttur. Simena ya da Sumana diye geçer antik kaynaklarda. Likyalılar Anadolu medeniyetindeki kavimler anne soyludur arkadaşlar. Ana erkil toplum yapısına sahiptir ki yaşadıkları bölgelere dişi isimler veriyorlar. Simena bunlardan bir tanesidir ki İskender Anadolu'ya gelip Helenizmi başlatınca İskender'den sonra zaten ana erkilden ata erkile geçiş yapıyor ki Likyalılar yaşadıkları bölgelere dişi isimler veriyorlar. Kaleköy'e ulaşım iki şekilde mevcuttur. Biri bizim geldiğimiz deniz yoluyla, diğeri ise dünyanın on tane